Yazma yazma. Kocam geldi, yazma. Yazma.
Ne oluyor oğlum? Ah. Pardon, yayında olduğumu bilmiyordum.
Oyunumuz baş...
Ekledim Engin.
Bir dakika, bu Muratcan şu an buradan mı konuşuyor, videodan mı konuşuyor? Alo.
He?
O, videodan konuşuyor oğlum.
Sound muted.
Ah.
Gerçekten Oyunumuz başlamak üzere.
Pardon, yayında olduğumu bilmiyordum.
Lütfen yerlerinizi alın. Ne olur alın. <laughs> Almazsanız alın.
Bizim Facebook grubu ne oldu? İki senedir girmiyorum Facebook. Ananızın şimdi.
<laughs> Ömer'i dövmüşler lan. Dur bir dakika kamerayı.
Aa, oğlum Ya. Yayıncı fokus mu?
Abi bakire misin? Aynen bakireyim. <laughs> Salak mısın amına koyayım? Bu nasıl bir soru lan? Vurdurmadım daha önce amına koyayım. Nasıl?
Muratcan'ın yayınının özeti arkadaşlar. Yayınlar böyle geçiyor genelde, <laughs> haberiniz olsun.
Beğendin mi?
Şu flaşı kapat. Bu kim? Chatten bu kim? Bak bunu Ömer. Bunu kovun.
Aga be, tiyatro izledik oğlum. Bu muhabbet şu ama, tamam mı? Anlamayınca çok saçma görünüyor da bana şey dediler tiyatro izliyorken. Kapşonunun ipini sonuna kadar çek elli lira dediler. İp yoktu kanka.
Benden bir yüz lira.
Alper burada. Alper'i dövüyor. Alper'i sikiyorlar.
Bak, önce yere yatırdım sonra anasını siktim.
<laughs>
Gel buraya. Oğlum evladı gel buraya.
Ömer
ne yapıyorsun? Ona amına koyayım. O ne lan?
Vay omuna.
Şimdi e,
Muratcan'ın yayınları çok komik kanka ya.
Sen çok tiyatroya ilgi duyan bir insan değilsin.
Değildim.
Tiyatroyu benimle tanıyarak.
Aynen.
Çok, değil mi? Hani
Yarak dedi.
Evet.
Ay, Muratcan çek.
Alper çek. Alper çek.
Nope. Allah cezanı.
Bu kötü nope. Değil ki ya. Bu o kadar kötü mü?
Muratcan çek.
Bak. Karakter buraya bakıyor işte. Ne?
Nope.
Oyunun hitbox'ı bozuk.
Allah
Oyunun hitbox'ı bozuk.
Kanka bir yakınlaştır beni, yakınlaştır.
Yakınlaştır.
otuz dört aç İstanbul için. Oğlum battık battık diyorum sana. Battık diyorum, hala otuz dört aç diyor.
Şu siteden bir katlayamadık Al.
Al lan. otuz dört yine açacağım.
Al otuz dört al.
Helal, o böyle atılır.
Oğlum ultiyi sen attın, ben öldüm amına koyayım. Ben nasıl öldüm?
Aga be, yüz elli beş. <laughs> Kaydet bunu, kaydet. Devam. Güzel. Güzel.